Ay Ozan, ay Ozan. Ya bu saydıklarımızın yarısı gelse köşeyiz oğlum, köşeyiz.
Zengin olduk, zengin, zengin.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu altın takma adetini kim icat ettiyse mekanı cennet olsun kızım.
Vallahi amin. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Şimdi sen ee, aklında başka akrabaların var mı onu bir düşün. Unuttuğun akrabaların olabilir.
Böyle altın takmayı kafaya takmayacak olan birileri mesela.
Elini korkak alıştırmayacak birileri.
Aslında var var da.
Çağıralım.
Gelmez ki kızım. Adamın kuyumcu zinciri var yani. Bir sürü dükkanı var. O kadar işin arasında nasıl bıraksın da kalksın düğüne gelsin İstanbul'a?
Ozan ne diyorsun Allah aşkına? Kuyumcu zinciri mi var?
Lan biz bu düğünü Adana'da yapsak var ya.
Yapalım, yapalım, yapalım.
Nasıl?
Kalkalım gidelim, ayaklarına kadar gidelim, altınlarımızı alalım gelelim. Oradan da Manisa'ya gidelim. Çünkü bizden de gelemeyen bir sürü akrabam var.
Ana. Önce Adana sonra Manisa mı diyorsun? Anadolu, Anadolu turnesine çıkmış gibi yani böyle.
Ne? Ay neden olmasın?
Kızım bakarsa çok tutar, diğer illere de gideriz.
Ya evet, evet.
Ulan düşünsene millet koşa koşa bize altın takmaya geliyor böyle.
Ay zengin oluruz vallahi.
Ulan daha yurt dışında gelemeyenler var. Peşinden de Avrupa turnesi.
Ay ya ağlayacağım şimdi.
Sen bir coştun farkında mısın kızım? Ne diyorsun Allah'ını seversen Zeynep? Millet tanımadığı insanlara altın takmaya niye koşsun ya? Allah Allah.
Ay canım bu kadar gezdikten sonra herkesler tanıyacak zaten bizi Ozan'cığım. Televizyonlara falan çıkarız artık herhalde.
Saçmalama sevgilim. Tamam geçti, bitti. Sakin ol. Hadi, hadi.
Ama çok güzel olmaz mıydı? Şey, o zaman tamam sadece Adana ve Manisa.
Hayır aşkım, hayır bir tane. Bir tane düğün yapacağız. Şu elimizdekini yaptık, yaptık da hayırlısıyla kaldı diğerleri.
Ama bir düşün.
Hala ama diyorsun sevgilim, pişman ettin söylediğime bir lafı ya. Hadi.